Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Qtahyalı Gamer kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir adet büyülü sandık açacağım. Gördüğünüz gibi şurada görünüyor. Dün savaş yaptım. Geldi. Bu arada kaç? 4. aranın şeyi 500 olması lazım. Kaç? $12.99 Tl değerinde bir kutu açılımı yapacağız şimdi sizlerle. <clears throat> Başlayalım. Bu arada 5. arenaya geçtim dün. Şu aynayı istiyorum. Bunu imkansız çıkması. Ayna şu. Şunların ikisinden birini istiyorum. Bir de balon. Açıyorum. Açtım. 300 altın. Minyon sürüsü. Çöp. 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 Ananı sikeyim. Gidiyorum ben ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bir tane büyücü ver bari. Sokayım ya böyle. <laughs> Ağlıyorum. Ağlıyorum. Adam da 10 iksir birikti ve durduruyor şu anda. 10 iksirin 10'unu da. Hemen şöyle güzel bir taktikle. Fittiditidi. Güzel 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 güzel. Vur ya abicim, vur. Kötü oldu. <laughs> Vur karşım, vur vur. Vur la vur. Kulelere iyi vurduk <laughs> en azından ya. Hiç yoktan. İyidir. Hiç yoktan iyidir. Adam prens yolladı. The fire. Güzel. Değil. Çılgınlar gibi yavaş internet. Çılgınlar gibi. <clears throat> Şimdi kulübeye döşeceğim. İyi oldu. GGVP. Güzeldi. Master Neymar. 35 kupa verdi bu arada. Güzel. Beğendim. <laughs> Bir roketi olanlar sıkıntı çıkartıyor o kadar. Vurma kafama. Tek attı lan. Acıma duygusu yok. Şu tarafa atsaydım keşke ya. Büyücünün tarafına. Büyücüyü korumasız bıraktım.
Salak. Kule gitti tamam ya. O değil de kafama kafama vuruyor. Hiç acıma duygusu yok. Abi. Yanlış yaptım. Tamam. Tamam. Sakin. İyi, güzel güzel. Şuradan bir tane dev atacağım. Abi adam aldı aldı. Ay, aldı ya. Helal olsun. Ne diyeyim artık. Bu arada şu düzeni kullanıyorum. Kullanıyorum. Bir balon şey istiyorum ya, onlar gelmez videoda.
Goblin kulübesi vereydi iyiydi. Arkadaş da kulübeci ben gibi. Bu üzdü ya. Ne yapabilirim ki ben buna karşı şimdi? Adam veriyor ya. Barbar kulübesim düşük ya. Kulübesim ne ya? Kulübem düşük. Büyücü. Bir adet def. Tanklamasın. 3 yıldıza gidiyor. 3 yıldıza gidiyor baba. GG. Her zaman söylemişimdir. Ezik diyemiyoruz mu ya? <laughs> Altı sandık. O da güzel.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendikçe videoların gelmesi artacak. Onu da söylemiş olayım buradan. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.